Efendim Davut. Tamam. Tamam anladım. Görüşürüz. Şu an yalnız. Şimdi Tolga'nın yanından ayrılmış otele dönüyor.
Tamam, hemen çıkalım. Planımı yolda anlatırım. Ama her şeyden önce sinirine hakim olman gerek. Tamam mı? Yoksa hiçbir şey elde edemezsin.
Tamam.
Hı hı.
Yavuz ne işin var burada?
Korkma Gökçe. Niyetim kötü değil. Ben olanlar için özür dilemeye geldim.
Bunlar bana mı?
Evet. Benimle bir kahve içer misin Gökçe?
Şey, işlerim var, toplanacağım.
Bir yere mi gidiyorsun?
Londra'ya ablamın yanına gideceğim.
Seni kaybettiğimi biliyorum Gökçe. Ama en azından arkadaşlığını kaybetmek istemiyorum. Sen benim her şeyi bir kenara çocukluk arkadaşımsın. Sadece uygarca konuşup bir ayrılık konuşması yapmak istiyorum. Kötü ayrılmamak için. Eski güzel günlerin hatırına bana bu şansı verirsen...
Tamam.
Geldim. Merhaba. Ne oldu? Aldın mı intikamını?
Aldım.
Ee, nasıl bir duyguymuş?
Sen güvenmediğin biriyle olabilir miydin Tolga?
İlk sinirle öyle abuk subuk şeyler oldu işte. Ama seni kaybetmek kolay değil Gökçe.
Ben sandığın gibi Tolga'yla beraber değilim Yavuz. Benim yüzümden başına gelenler beni rahatsız etti. Görmeye gitmiştim. Birden sen gelince olaylar karıştı.
Ya sonuçta sen haklıydın. Sen hayata devam ederken ben kendimi buraya çaktım kaldım. Özel bir üniversiteye gireyim diyorum, ne dersin?
Harika. Nereyi düşünüyorsun?
İstanbul'da özel yetenekli alan okullar var.
Ama sınavsız alan okulların diploması geçmez ki.
Ya iki senelik sertifika programları falan var. Hem önemli olan orada bulunmak biraz da.
İstanbul'a mı taşınacaksın yani?
Evet. Sana yakın bir ev tutarım. Arada gelir yemek falan yaparsın bana. İlk zamanlar senden başka tanıdığım olmayacak. Sonra bakarsın bir şubede İstanbul'da açarız bizim oteli.
Ya bu nasıl olabilir ya?
Ya dur oğlum, belki fotomontajdır.
Ya manyak manyak konuşma.
Ya öyle deme. Pekala Arzu yapmış olabilir bunu Photoshop'ta. Ne olacak oğlum, çocuk oyuncağı artık bunlar.
Ya saçmalama ya. Daha bir saat önce aynı elbiseyle benim yanımdaydı. Belli işte. Çıkmış buradan herife rastlamış. Aha. Oo, gerisi de var. Dakika dakika yayın yapıyor biri. Bu resimler gerçek Selçuk. Gökçe Hanım benim iki gün önce boğmaya çalıştığım adamdan gülümseyerek çiçek alıyor. Sonra da onunla arabaya binip bir yerlere gidiyor.
Yavuz da yapmış olabilir abi bunu.
iki yüz altmış, iki yüz yetmiş, iki yüz seksen, üç yüz.
Ayaklarımı hissetmiyorum abicim.
Ama amma para kazandık. Şu hale bak. Keşke Derya'da görebilseydi abi ya.
Aa Mehmet aşk olsun, ben anlatmaz mıyım Derya'ya?
Ya öğrendiğinde yanında olmak istiyorum ya.
Size ne oluyor be?
O ne be?
Aa.
Hadi arkadaşlar hadi. Daha Mine'yi alacağız, alışverişe çıkacağız çabuk.
Geldik be geldik. Hey Allah'ım ya. Gören de çalışkan bir adam sanacak seni ha.
Herhalde.
Sen nereye lan?
Ben de artık sizinle çalışacağım abicim.
Tamam.
Bıraktım oteli.
İyi iyi hadi geçerken bırakırız biz seni.
Ya ben ciddiyim ya valla. Bastı beni orası abi.
Ciddi ciddi yani.
Tabii abi.
Vay be abi. Aa bu ne? Ne olmuş buna böyle?
Bütün lastikler patlamış.
Annem geri mi döndü acaba lan?